Simgesi, simge mekanı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Türkiye'nin baba evidir. Öyle ya, öyle ya, herkes baba evine doğar. Orada büyür. Sonra kimi büyüğünü arar, kimi küçüğünden yetinir. Kimi Irak'ta oturur, kimi yakında oturur. Ama herkes bilir ki günün birinde başım sıkışırsa, dara düşersem orada bir baba evi var. Çorbası kaynamaktadır, çayı demlidir, bacası tütmektedir. Şimdi o baba evine geçmişte ne sebeple olursa olsun ayrı düşmüş olanlar değil mi ya? Onlar Türkiye İttifakı'nın demokratlarıdır. Bayrakla, paşayla, gaziyle dertleri yoktur. Onlar ki çağrıyı duyup gelirler, kapılar ardına kadar açıktır. Çünkü o baba evinin tapusu ne Özgür Özel'dedir ne bir başkasında. O tapu bir kişiye kayıtlıdır. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi bu çağrıya kulak verenler var. Baba evine, baba evine koşup gelenler var. Buraya iki ismi çağıracağım. İki yanımda da İstanbul ve Tekirdağ il başkanlarım var. Öncelikle onların şahsında baba evinin bacasını tüttürenlere, tütsün diye odun çekenlere, baba evinde her sabah kapıyı açıp tüm Türkiye'yi kucaklaşmak için bekleyenlere, Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne yürekten teşekkür ediyorum. Öncelikle eğitimini yurt dışında dünyanın en iyi üniversitelerinde tamamlamış, doğayı, çevreyi savunan genç bir siyasetçi, iklim krizine karşı ekoloji mücadelesi veren bir çevreci, mecliste gençlerin, kadınların sorunlarının, haklarının savunucusu, İstanbul Milletvekilimiz Evrim Rızvanoğlu baba evine geliyor, baba evine katılıyor. Onu yanımıza alıyoruz.
Kuvvetli alkışlarınızla milletvekilimiz Evrim Rızvanoğlu, baba evine hoş geldiniz. Milletvekilimiz, milletvekilimiz il başkanımıza, ilçe başkanımıza, örgütümüze emanet, yürekten alkışlıyoruz. Bir diğer, bir diğer pırlanta, Almanya ve İngiltere'de en iyi üniversitelerde aldığı eğitimden sonra yıllardır hem ticaretle uğraşan, şehircilik ve afet yönetimi konularında önemli çalışmaları olan, Alevilerin eşitlik mücadelesine ömrünü vermiş, mücadelesini vermiş, hem genç hem deneyimli bir siyasetçi, Tekirdağ'daki baba evinin çağrısına uydu geliyor. Cem Avşar'ı alkışlarınızla davet ediyorum. İl başkanımızın elinden aldığımız rozeti Cem kardeşime yakasına rozeti takıyorum. Bugüne kadar olduğu gibi sizlerden aldığı güçle, bizlerden aldığı güçle, hem iyi eğitiminin hem tecrübesinin verdiği güçle çok çalışacak. Hep beraber partimizi iktidar yapacağız. Tekirdağ İl Başkanımıza, Cem Başkan'a emanet ettik. Tekirdağ'ımıza da dördüncü Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili hayırlı uğurlu olsun.
Bir yandan, bir yandan birileri kaybettikleri morali, kaybettikleri, yaşadıkları sıkıntıyı atlatmak için Türkiye'de yaşanan bir başka süreci bir siyasi ittifakmış gibi göstermeye çalışıp ertesi gün yalanlanıyor oluyor dursunlar. Bir başka partinin, bir başka iddianın listesinden seçilmişleri şimdi iktidar safına katıp da güçlenecekmiş gibi bir izlenim yaratmaya çalışsınlar. Şu görünüyor, siyasetteki başarının üç temel gerekliliği var. Birincisi ahlaki üstünlük. Bir tarafta sürecin, bir tarafta siyasi tarihimizin en ahlak dışı saldırılarıyla ailelere, çocuklara, kadınlara, haysiyete yapılan saldırı, bir yanda buna karşı sıcağa bakmadan, yaz demeden, kış demeden, tatil demeden buralara gelen sizler, ahlaki üstünlük bizde, psikolojik üstünlük bizde, çoğunluk enerjisi bizde. Biz başaracağız, siz kazanacaksınız, o kaybedecek. Bu meydanlar, bu meydanlar, bu arada gerçi bizim droncu çok maharetli ama bu meydanın gözün görmediği yerin altında bir meydan daha var, onu görüyor mu acaba? Bir git dolaş gel bakalım. Bir git dolaş. Meydanları dolduramayanlara, sokaklara çıkamayanlara, atadıklarına kendisini alkışlatanlara inat. Onlara olsun inat. Görünsün şu Bakırköy meydanı. Değerli Bakırköylüler, bu meydan aynı zamanda adalet arayanların meydanı. Matya Ahmet Minguzzi, o güzel Ahmet'imiz kaykay malzemesi almak için gittiği